Merhaba arkadaşlar, ben Adnis. Ee, bugün size eski Rust, Legacy yani. Nostalji yapmak isterseniz diye düşündüm belki. Hani belki bilmeyenleriniz vardır. YouTube videosu var mı bilmiyorum ama ben yine de size göstereceğim. Eski Rust'ta nasıl girilir? Legacy. Özellikler diyoruz. Kütüphanemize gelip Rust'ta. Buradan betalar. Ee, hiçbir beta programına katılma. Bu şey e, normal. Hani şu anki Rust işte. Eksperimental diğer oluyor. Siz bunu seçeceksiniz. Diğerleri hakkında hiçbir fikrim yok. Legacy'ye bastığınız an e, basacaksınız. Sonra kapat diyeceksiniz. Ondan sonra Rust'ta oyna dediğinizde Rust Legacy yükleyecek. altı yüz elli megabayt mi yedi yüz megabayt mı ne? Yeni Rust'ta bir nokta yedi gigabayt. Ee, öyle yani. Direkt buna basacaksınız. Kapat diyeceksiniz. Oyna diyeceksiniz. Bitti. Bu. Ben göstermiyorum. Şimdi belki bok olur mok olur. Tekrar indiremem. A K K'yi de açtık. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Herkese görüşmek üzere diyorum.